Hasta olmak Allahu Teala'nın kulunun kulağını çekmesi gibidir hastalık diyor. Baba oğlunun kulağını çektiği zaman bu onun sevdiğine delalet eder. Hastalık böyle bir şeydir. Sızlanma. Erbab-ı tasavvuf der ki illet, kıllet, zillet, yani hastalık, fakirlik ve itibarsızlık Allahu Teala'nın sevdiği kuluna ara sıra gönderdiği hediyelerdir. Bu sayede kulluğunu hatırlar, boynu bükülür, gözü yaşarır, dua eder, Allah'a yaklaşır. Kul Allah'a dua ile yaklaşır. Duaya vesile olduğu için büyük nimettir. İnsanın tabiatı yani dert sıkıntı görmeyince de pek dua etmiyor yani, değil mi? İnsanoğlu böyle yani işte. Fıtrat böyle. O yüzden de onu duaya davet ettiği için, duayı hatırlattığı için nimettir. Bir başka yönden de nimettir. Günahını temizler.